Sizin şu yüzünüzün bir kısmında bir parlaklık var hocam.
O benim ışığım. <laughs>
<laughs> Bence de.
Hani ön hazırlık dahi olmasını istiyorum. Sorularda samimiyet bozuluyor. Ben gerçekten artık yazmadan tahammül edemeyen biri olduğum için yazanlardanım.
Hı hı.
Belki de çığlıklarım yazarken çıkan biri.
Bu hafta Konu Konuk'ta empati öykücüsü de diyebileceğimiz bir yazarla, sevgili Hande Baba'yla buluştuk. Son öykü kitabı Günübirlik ve öykülerini konuştuk.
10 Nisan Pazar günü Avrupa saatiyle 19, Türkiye saatiyle 20'de YouTube kanalımda. İzlemeyi, kanala abone olmayı, beğenerek görüşlerinizi bildirmeyi unutmayınız.